Ayşe annemiz der ki, o kadar zaman evli kaldık, bir kere esnediğini görmedim. Bir kere kahkahayla güldüğünü görmedim. Bir kere gerindiğini, şöyle gerinirler ya insan, görmedim. Bir kere bize karşı ayak uzattığını görmedim. Okuma yazma yok. En ufak bir eğitim yok. Anne baba yok. Bu kadar harika bir insan, bu kadar vahşi bir topluluğun içinde nasıl yetişti? Allah dilerse yetişiyor işte. Belli ki yetişmedi, indirildi bu. Bu belli. Ve onun gelişinden sonra kız çocuklarını diri diri kuma gömen, köleleri aynen koyun keser gibi putlara kurban eden, vahşi, acımasız, iptidai, cehalet karanlığı içindeki bir topluluktan Ömerler, Ebu Bekirler, Osmanlar gibi güller açmaya başladı. O geldikten sonra. Şimdi böylesi bir mukaddes zatın hayatından üç sahne istiyorsunuz. İlk aklıma geleni söyleyeyim. Bedevinin biri çöl Arabı, şehirli değil. Biraz kaba saba insan olarak kabul ediliyorlar o zamanlar. E, elinde bir salkım üzümle huzura girdi ve Allah Resulüne takdim etti. Efendimiz de teşekkür ederek aldı. Üzümü son tanesine kadar yedi. Herkes hayrette, hiç böyle yapmazdı. Geleni paylaşırdı Allah Resulü. Ve Bedevi'ye teşekkür etti. Bedevi de son derece memnun, mutlu kalkıp gitti. Allah Resulüne bir şey ikram etti ve teşekkür gördü. O gittikten sonra Hazreti Ömer atıldı. Ya Resulallah dedi. Siz böyle yapmazdınız. Size bir şey ikram edildiği zaman bizimle paylaşırdınız. Biz de parmaklarınızın değdiği yerlerden yemek için, bereketlenmek için yarışırdık. Az önceki bir salkım üzümden hiç nasibimiz olmadı ey Allah'ın Resulü. Deyince Efendimiz buyurdu. Ya Ömer, o kadar ekşiydi ki o üzüm. Onu size verseydim yüzünüzü buruşturacaktınız, o da üzülecekti. Onun için size vermedim. Şimdi gel de kurban olma işte. Bu kadar güzel bir insan nasıl? وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Seni alemlere rahmet olarak, alemlere. Düşünün ha, mesela Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan bahsederken Allah-u Teala وَاَرْسَلْنَا نُوحٍ اِلَى قَوْمِهِ diyor. Nuh'u kavmine gönderdik. İbrahim'i kavmine, Musa'yı, İsa'yı, ama ondan bahsederken seni alemlere rahmet olarak gönderdik. O böyle birisi. Allah'ın rahmetinin insan şeklindeki görüntüsü o. İkincisini söyleyeyim. Kendileri evde oturuyorlar. Ee, Hazreti Ayşe annemiz sofrada yemek yerlerken arkasına bir yastık, kırlent gibi bir şey koyuyor rahat etsin diye. Ya Ayşe onu kaldır, ben kulum kul gibi yerim diyen adamdır. Hazreti Ayşe. Yani o kadarcık bir konfora müsaade etmiyor yani. Onu kaldır ya Ayşe diyor.
Bu da beni çok çarpmıştır. Hangi birini desem ki yani ya düşünün o altmış üç sene yeryüzü buna şahit oldu. Asr-ı saadet boşuna mı diyorlar? Dünyanın en mes'ud olduğu dönemdir. O dünyadaydı çünkü. altmış üç yıl yeryüzü buna şahit oldu. Ona e, mekan oldu yeryüzü. Ve Hendek Savaşı'nda açlık zuhur etmiş. Düşman saldırmış, kuşatma var. Geceleri hendek kazıyorlar, gündüzleri savaşıyorlar. Yiyecek bitiyor Medine'de. Kıtlık zuhur ediyor. Hatta o kadar ileri gidiyor ki emzikli çocuklar vefat ediyor. Annelerde süt yok çünkü. Günde on on beş çocuk ölüyor. Böyle dar bir zaman. Sahabenin birisi diyor ki ondan rivayet. Benim hanım evde birazcık et vardı. Kavurma yaptı ve ekmeğin içine koydu. Dedi ki bunu götür gizlice Resulullah'a ver yesin. Çünkü o da karnına taş bağlamıştı. Araplarda öyle bir adet var. Mide kazınmasını önlüyormuş. Sal bağlıyorlar kuşaklarının altından. Açlıkta onu o bir herhalde daha hafifletiyor o açlık şeyini. Diyor gittim Resulullah'ı kenara çektim. Ya Resulullah bunu bizim hanım gönderdi. Buyurun yiyin dedim. Baktı içinde et de var pişmiş. Dedim müsaade ederseniz bunu Fatıma'ya gönderelim. Fatıma bir yıldır et yemedi. Dedi. O bu hallerde. Ve Hazreti Cabir'den rivayet, bir yatsı namazından sonra kapısını çaldım açmadı. Bir daha çaldım açmadı. Bir üçüncü kez çaldım açmayınca döndüm gideceğim. O sırada kapı açıldı. Lime küntüm kimdir o dedi. Ben de lebbeyke ya Resulallah dedim. E buyur gel ya Cabir. Ya Resulallah herhalde siz müsait değilsiniz. Ben sonra geleyim. Kapıyı geç açtı ya. Olur mu ey Cabir sen benim makbulumsun. Hadis. Benim makbulumsun dediği adamdır Cabir. Aldı diyor beni içeriye ve de, özür beyan etti. Allah Resulü evladı yaşındaki. Ya Cabir sen kapıyı çaldığında ben ev elbiseleriyle oturuyordum. Üstümü değiştirinceye kadar biraz zaman geçti. Dedi diyor bana. Şimdi yirmi birinci yüzyıldayız. Ben eşofmanla çok kapı açmışım. Hiç aklıma gelmemiştir üstümü değiştireyim. Bu kadar güzel bir insan, bu kadar medeni bir insan nasıl oluştu? Roger Garaudy buna hayrandır ve Müslümana giriş sebebidir. Bu kadar harika bir insan diyor yeryüzüne gelmemiştir. Ve daha gelmez de. Fuzuli'nin dediği gibi suya versin bağban gülzarı zahmet çekmesin, bir gül açılmaz yüzün tek, verse bin gülzare su. Bahçıvan gül bahçesini sele de verse boşuna uğraşmasın. Çünkü yüzün gibi bir gül bir daha açmayacak. Hakikaten de açmaz. İnsan ne kadar ona benzerse o kadar güzel. Ona benzemek güzelliğin mertebeleri. Ne kadar ona benzerse o kadar güzel. Ve ona benzemede, onu hatırlatmada, onu andırmada büyükler öyle merhaleler kat etmişler ki Şah-ı Nakşibend Hazretleri sohbetteyken ya da hatmedeyken haber geliyor. Bir oğlu yedi yaşında hastaymış. Efendim evladınız vefat etti. Bir babaya bu söyleniyor. Ne diyor biliyor musunuz? Elhamdülillah sünnete uyduk. Onun da oğlu ölmüştü. Bu kadar ona benzemeye, onu andırmaya, onu yaşamaya çalışmışlardır. Çünkü o Allah'ın Habibidir. Allah'ın sevdiğini severseniz mahrum kalmazsınız. Özellik şurada.
Ee, bir bedevi Arap geliyor, korkunç bir adam. O zamana kadar yedi sekiz kişiyi öldürmüş kan davasından. Yani pehlivan ve herkesin korktuğu, çekindiği bir adam. Geliyor Allah Resulü'nün huzuruna, Müslüman oluyor. Sahabiler diyor devesinden indi, huzura girdi. Huzurunda da çok kalmadı yani. İslamiyet'e girdi diyor. Müslüman oldu. Çıktı diyor, devesine bindi. Giderken nasıl olduysa diyor deve bir çöl çekirgesini eziverdi. Oralarda çekirgeler biraz iricedir. Bunu fark edince diyor deveyi durdurdu. İndi ve çekirgenin, ezilmiş çekirgenin önünde bir saat kadar ağladı bu adam. Bu adam sekiz kişinin katiliydi ya. <laughs> İşte bana kavuran gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. Nazarı nübüvvet kömürü elmasa çevirir, çevirmiştir de. Koca Ömer'i düşünün, peygamberi öldürmek için peygambere suikast niyetiyle yoldan çıkan Ömer, o gözlerle karşı karşıya gelince bildiğimiz Hazreti Ömer oluveriyor. Ve o Ömer şairdir aynı zamanda, Arap klasiklerindendir. Hazreti Ömer'in diğer faziletleri fazla olduğu için şairliği biraz geri plandadır. Herkes bilmez. Hazreti Ömer'in iki beytini bizim Mehmet Akif Türkçe söylemiştir, Türkçe'ye çevirmiştir. Hazreti Ömer der ki, kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de sorar adlı ilahi Ömer'den onu. Bir koca karı bir kes kalır Ömer mesul, yetimi giryeyi hüsran alır Ömer mesul. Cihan cihan olalı bu kadar sorumluluk duygusunu bir kişide görmedi. Sadece Hazreti Ömer'de görülmüştür ve hakkındaki hadis şudur. Benden sonra peygamberlik yok olsaydı Ömer bin Hattab peygamber olurdu. Benzerliği bu. Tek bir nazar. Artık bundan sonra sen ne diyorsan öyledir. Eyvallah. Resulü'nün başına gelen hadiseleri iyice bilmek lazım. Düşünün, tüccarlık var, çobanlık var, baba olmak var, koca olmak var, komutan olmak var, çeşitli hüviyetleri var. Tarih, yani hayatı boyunca. Adeta denilebilir ki insanın başına gelebilecek her olay ucundan kenarından ona tattırıldı. Çünkü hepimizin rehberi. Rehber olsun diye tattırıldı. Yani e, mukaddes hanımına iftira atılmasına kadar gördü. Evlat acısını gördü. Dişini kırdılar. Açlıktan ayağa kalkamaz halleri yaşadı. Bu namazı oturduğu açlıktan ayağa kalkamıyordu. Bunları hicret gördü, savaş gördü, gördü de gördü. E peki niye bu kadar rengarenk bir hayat buna verildi? Bize rehber olsun diye. Bir insanın başına gelebilecek her şey ucundan kenarından ona tattırıldı, yaşatıldı. Öyleyse bize düşen şudur. Günlük hayatta karşılaştığımız eşya ve hadiselerde o olsaydı ne yapardı diye düşünmek. Doğru yol öyle bulunur. Sırat-ı müstakim odur. O bu, bu hadise karşısında, bu olay karşısında kendileri olsaydılar ne yapardılar diye düşünmek. Ve düşünün ki Mekke'de o zorlu dönemde henüz hicret etmedikleri ve sokağa çıkamaz hale geldikleri zaman Ebu Talip vefat etmiş, koruyucusu yok. Mekkeliler artık onu her gördükleri yerde sıkıştırıyorlar. Hatta yakasını tutup salladıkları bile vakidir. Sen misin atalarımızın dinini kabul etmeyen diyerek hesap soruyorlar. Ve gittikçe işin dozunu artırıyorlar. Yüzüne karşı aşağılayıcı hakaretlere kadar varıyorlar. Bütün tavrı ne biliyor musunuz? Hakaret ediliyor, küfür ediliyor. Bütün tavrı şu: ayıp ayıp. Bu kadar. Hepsi bu kadar. Ayıp ayıp. Der yoluna devam ederlermiş. E o olunca böyle yapıyor. Benzeyeceksin. Onun yaptığını yapacaksın. Zordur. Zordur peygamber. Biz onun gibi olabilir miyiz? O miraca çıkmış. Biz çıkamayız. O parmağını kaldırmış, ay yarılmış. Biz yapamayız. Ayrı. Ama yapabileceğimiz şeylerde o olsaydı böyle yapardı diye bir tahmin yürüterek ahlakımızı onunla ıslah edebiliriz. Ahlakı peygamberi. Allah Resulü'nü tanıtmalıyız. Ben bazen üzülüyorum. Yani filanca manken, filanca aktör, filanca futbolcu çocuklarımızın idolü haline geliyor. Gelsin, bir şey de demiyorum. Gençliktir tamam ama Resulullah'ı tanısınlar. Allah Resulü'nü tanımaları lazım. Ve Bayezid-i Bestami Hazretlerinin bizzat naklettiği Tezkiretül Evliya'da okudum onu. Bir olay var. Diyor bir köyden geçerken baktım çocuklar çamurdan bir şeyler yapmış oynuyorlar. Çamurdan böyle insan suretleri, heykel gibi bir şeyler yapıyor. Çamurdan. Nedir bu dedim. Dediler ki bu Ayşe'dir, bu da peygamberimizdir. Düğünlerini yapıyoruz. Çocuk haklı. Kızdım dedim. Aman öyle şey olur mu? Siz terbiyesizlik ediyorsunuz. Diyor şeyle, bastonumla onları dağıttım. Böyle oyun oynamayın dedim. Bu edepsizlik. Diyor gittim bulunduğum camiinde murakabeye vardım. Allah Resulü zuhur ettiler ve yüzünde diyor sitem alameti gördüm. Ya Resulallah ne hata ettim? Buyurdu ki onlar çocuk düşünemiyorlar ama sevgilerinden böyle yapıyorlar. Sen niye müdahale ettin? Sen ne karışıyorsun onlara? Dedi bana diyor. İslam terbiyesi bu. Çocuk oyun oynarken bile onunla oynuyor. Bundan güzel şey mi olur? Keşke bizim çocuklarımız böyle yapsalar. O kadar uzak kaldık ki on dört asır önce üstümüze doğan güneşle aramıza hangi kara bulutlar girdi ki vıcık vıcık kurtlandık, küflendik, kokuştuk. Güneşin değmediği yerde küflenme, kaçılanma, kaçınılmaz. Biz bunu yaşıyoruz şu anda.